Merhaba dostlarım, ben Levent ve Minecraft Pocket Edition'a hoş geldiniz. Biz ne yapmıştık? Bir dünya kurmuştuk. Ee, bir şeyler yapmıştık, bayağı ev falan yapmıştık. Ama şimdi ne yapacağız? Ee, madenciliğe at atmayı planlıyorum. Madencilik yönde. Belki şey yapabilirim ya. Ee, başka ne yapabilirim bilmiyorum. Şu anda madencilik aklıma geliyor şu anda. Çünkü şey söyleyeyim, gece gözüküyor şu anda, ee, bir şey gözükmüyor. Yani gözükmeyince de sıkıntıya düşüyoruz. Ortalık bayağı karanlık. Demek ki dediğim şey o yani. Gece mi oldu acaba? Sanırım. Şuna bir rastgele dizeyim ben böyle. Hayır. Gece mi şu anda? Gece galiba. Ulan yatalım böyle. Uyusana abi. Biraz uyuyalım. Hemen maden aramaya çıkacağız. Hemen. Ne? Ölümü tam zombi var evin önünde. Ölür müsün? Ölür müsün? Ölür müsün? Lütfen öl. Aa orada, vallahi orada. Abo. Hayır. Sen kimin kapısını şey etmeye çalışıyorsun lan, kırmaya çalışıyorsun? Pislik herife bak ya. Acaba yesem zehirlenir miyim? Zehirlendim. Bir şey olmaz. Bir sıkıntı yapmayacağını düşünüyorum. İlk ne yapacağız? Şöyle bir taşlar toplayalım. Şuradan bir kazıyım ben birazcık. Taş toplama devri başlamıştır. Taş toplamamız lazım. Sonra taştan sonra da ee, tabii o ara şey gelirse neydi ismi? Hep böyle kazmayalım. Tamam bir ye. Zehirlemek candır. Ben zehirlemeyi seviyorum. <laughs> Aa zehirlenmedim bu sefer. Güzel. Güzel, zehirlenmedik. Harita gözükmüyor. Ha şey yapıyordum, dur. Şu evimizi e, üst çok değişik yapmışız. Ha şey yapıyordum, dur. Ha e, aklıma bazı şeyler gelmeye başladı. Şimdi biz şurada bir e, şey yapalım. Ha aynen et ekle kanka. İsmi mekan. Tabi gelirse home diye. Home diye daha işte ya. Et. Şimdi ben bu ne yaptım? Ne koydum buna? Artık şöyle bir dikme koydum. Hani buraya bir işaret koydum. Ee, bayağı uzaklaşırsamsa hemen oraya gidip e, hani haritadan göreceğim zaten, sıkıntı yok. Haritadan bakarak eve geri döneceğim. Kaybolmayacağım yani evden. Uzaklaşmayacağız. Ee, bu da şu hani şey e, Survival oyunumu modlu olarak oynayacağız. Onu söyleyeyim.
Çünkü <laughs> modlu can, mod candır ya. Mod candır. Ha, sadece işte şu modları kullanacağım. Harita, işte yol kablo aşını yaptığım şu ee, şu mesela. İsmini unuttum şu anda. Belki ileride zamanki X-ray ışını da yaparım. Ama X-ray ışını da kapsak her şey ortada olur ya. Ne bileyim. Belki. Yeter mi acaba otuz? Ha, bir ocak yapak. Ocak yapalım da. Ocak yapacağız da. Şimdi biz şey yapmamız lazım ya. Hiç kömür bulmam lazım benim ya. Burada kömür, kömür araştırak. Aha, düştük. Kömür. Var mı bir kömür? Olsa çok güzel olur. Tabii şu anda. Aa, abu. Burası baya kış. Burada daha şey de olmaz ki burada şey ya. Kömür mömür. Burada kömür ne iş var? Kömür neden bulacağız lan biz? O zaman bayağı yeri kazalım. Ve bir yere kazak kazak. Oradan oo, seni yıkmak istiyorum. Seni yıkmak isteyeceğim. İlk sen yıkılacaksın. Of yes. Çok güzel yıkılıyor ya. Hayranıyım şu yıkılma sesine. Başka yok. Ee, tamam. Güzel. Şu an dur. Taş toprak verin bana, birazcık toprak verin. O evimizin kısmı da düşme ihtimalimiz var suya. Düşerek gidiyoruz her zaman. Şu ortayı bir düzenleyek biz. Şöyle. Ben oraya neye koydum onu? Allah bilir ne planım vardı orada. Koy bakayım ona da. Bir tane kaldı he. Ya buluruz, sıkıntı yapma sen. Ha, top kum koyacağım. Kum koymayayım, boş ver. Şu kum lazım olur bize. Kum olursun, kum lazım olur bize. Evet. Lan çabuk, ben maden bulmam lazım. Mesela buradan kazmaya devam edeyim ben. Buradan kazmaya devam edeceğiz. Kazacağız. Başka çaremiz yok. Yani hiç olmazsa taş topluyoruz. Taşlarla şey yaparız. Aydınlatma sistemi olarak da işte eğer bulamazsak bir şey, bir iki gün şey kalırız. Ee, ne ismi? Bir kaynağımız olmaz. Elektrik kaynağımız. İşte e, ortalık karanlık olur. O zaman her zaman her zaman yatarız o zaman. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Ee, ama hep taş. Ben bunun alta mı kazsam birazcık şöyle. Evet. Yanlış şeyle kazıyorum. <laughs> Baltayla kazıyoruz. Var mı böyle bir şey ya? Şöyle. Şöyle birazcık daha derine. Şu an siz belki de görmüyorsunuzdur. Ben ben bile aha. Aha yandık. Çık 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 çık. Ya kırılacak zaman mıydı ya? Gir kanka. Bize sıkıntı yok. Biz de şey yaparız. Ver bana üç çubukları. Evet. Şimdi biz crafting table'da baya, bayağı bir şey yapacağız. Şimdi biz şöyle mi yapıyorduk şey ocağı? Öyle yapmıyorduk ocağı. Dur. Nasıl yapıyorduk aklıma geldi şu anda. Gel lan. Aynen. Sonra kanka. Şunları nasıl yapıyorduk lan böyle? Neyse. Sıkıntı yok. Böyle yaptık. Şöyle bir ee, ilk önce bir şöyle yapalım. Bir şunu geliş alalım bir. Gelin siz bir. Sizi almamız lazım. Gelsene lan. Gelmiyor ya. Şunu şuraya koy bakayım. Aa. Da dur. Dur. Ben bir tane odun. Aa şey gerek yok. Tamam tamam tamam. Gerek yok. Şeyi var bende. Kesmiştim ben. O değil. Aa o. Gel gel. Yap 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 yap. Şunları yap. Çok güzel. Şunlardan da bir tane dört tane şey yap. Şunları topla. Koy bakayım şuraya. İki tane kılıç yapayım. Kılıcım yapayım. Ee, şöyle bir tane kazmamız olsun. Şöyle de şey yapalım. O da lazım olur bize. Tamam. Setimiz hazır. Şimdi taşlarla kullanacağız. Taş iyidir. Taş kullanmak iyidir ahbaplar. Anlatabiliyor muyum? Taş kullanmak iyidir. Şunları bir dur. Aklıma geldi lan. Şimdi biz ne yapacağız? Ee, bir evi geliştirerek bayağı bir chest yapacağım. Ee, her şey için ne yaptım lan bunu? Ah, yanlış kullandık. Ama evi biraz küçük mü yapmışım ben?
Sizce bilmiyorum ha. Vallahi. Aha, bunu da kazarız aslında. Belki bu birinci evimiz olur. Başka bir ev daha yaparız. Olabilir. Niye olmasın ki? Yani şu anda yapacağım bir planım yok. Yaptığım bir plan yok. Öylesine geldim buraya. Şunları dizdim. Bunu ben manyak gibi yaptım. Belki buradan kazarız. Hemen bu. Sen onu kaldıracağım. Aynen şunu alayım. Onu bir kaldırak şuradan bir. Güzel. Onu ben sen gelir misin bir? Yok, onu sen oraya koyma. Sen buraya git. Sen buraya gitsene. Sen ne işin var orada ya? Şuna gidin bir. Bir dursun burada bir. Şimdi bak. Craft table burada duracak. Bu ee, odunlar bunlar dursun burada. Tarım için, tarım için, tarım. Şu yere de tarım için bir yere bak. Chest yapalım. Şöyle. bir, iki. Şöyle yaptık. İki tane yerimiz oldu. Ee, şimdi. Şunları alabilir miyim? Şunu al. Şunu da al. Şunu al. Bunlar aynı değil mi? Aynı. Tamam. Bayağı şeyimiz var. Şakır. Aa, güzel. Bunu hadi bunu da al. Bu hadi. Kapıyı dursun. Kapı ne işim yapacak şu an? Kapıyla gerek yok, şey yok. Şunları tabi bunu da yapmak, şu şeyle yapmak bayağı zor. Onu söyleyeyim. Ama alışıyor insan. Birazcık şey etmemiz lazım. Bu da ev eşyaları olsun. Gece mi oluyor? Aman be. Hemen gece olmaya başlıyor. Nasıl anladım biliyor musun? Evin kararmasından. Ev bayağı kararmaya başladı. Uyu lan. Uyusana. Neyse, uyumaya gerek yok. Ama uyuyacağız sonra. Başka başka başka. Ee, ha bak şey yapabilirim mesela. Şu anda şu beş tane etim var. beş tane eti ben normal ete çevireyim. Bak, biraz pişirek bunları. Gel bakayım buna. Şu kazmayı koy oraya. Bir şey olmaz. Ben şunu da koy. Bunları kullanmıyorum şu anda ben. Oyun kasma. Kasma. No no no. Oyun kasıyor. Hani neden kasıyor bilmiyorum. O da skeleton var. Aa, skeleton nasıl planlanıyor? Ben bu söndü ama.
Tamam, sıkıntı yok. Gerek yok. Sıkıntıya ve ge- şeye gerek. Aha, Creeper. Dude. Dur. Yat. Yat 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 yat. <laughs> Çabuk yat. Yoksa öleceğiz. Yoksa öleceğiz. Neyse ben bayağı bir ortalığa dolaşacağım. Bayağı bir keşif yapacağım. Onun için o değil. Hayır, her zaman şunu al, onu alıyorum ya. Onun için şunu koyayım. Sakata gitmeyek. Şimdi biz ne yapacağız? Ortalığı birazcık dolaşalım. Öyle skeleton mı var? Yanıyor. Ölür müsün? Öl öl. Aynen. Evet. Yavaşça. Lan niye ölmüyorsun lan sen? Oo, gördü beni. Gördü beni. Dur. Arkasından dolaşacağım da buna ağaç izin vermiyor. Adam akıllı çıktı lan. Vallahi helal olsun. Adam akıllı çıktı. Yamamaya çalış. Ya ben burada ölürüm. Ben burada ölürüm. Hadi. Orada skeleton var. Bence buna kaçayım ben. Merhaba. Nasılsın kanka? Ya neden ölmüyorsun sen ya? Ben bundan tüyüyorum. Bay bay. Wow. Kanka sakin. Sakin sakin sakin. Ok atıyor lan. Şerefsiz. Vicdansız köpek. İyi kaçtık. <laughs> Yoksa ölecektik ya. O yanar ya. Yanar da. Bunda bir sıkıntımız yok. O yanacağını tahmin ediyorum. Yanmasa öldürürüz. Oo. Uhu. <laughs> Ne amaçla yaptığımı bilmiyorum ama ya- yapmak istedim. Şu coinleri öleyim ben. Sonra iki tane şey var. Snipe. Spider var. Spider'lar neyim? Spider'lar neydi? İstediği yere gitsinler. Hiç umurumda değil. Geberir misin? Ya nereye kaçıyorsun yani? Amacın ne? Yünleri ne yapacağım şimdi? Ben bu koyunları öldürdüm ama yünleri ne yapacağız? Vallahi yünleri ne yaparım bilmiyorum. Vallahi hiç fikrim yok. Şu anda sadece ihtiyacım var diye, yani yiyecek ihtiyacım olduğu için aldım. Yoksa bahane. Tav şunu alırız, şunları da alabiliriz. Sakin beyler. Beyler sakin. Bir gelir misin bir? Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Gel valla bir şey diyeceğim. Ya gelsene. Nasıl kaçıyorlar lan? Gelsene lan. Siz et ver, vermiyorsunuz siz. Boş verin. Doğru vermiyorlardı onlar. Boşuna koştuk yani.
Ana. Bir dakika. Burada bir şey olmuş. Bir patlama falan mı olmuş oraya? Burası öyle değildi sanki. Bilmiyorum ama oraya geldik mi? Orayı da ayrı mesele. Geldik mi gelmedik mi bilmiyorum. Gelsene. Yani nereye düşüyorsun yani? Amacın ne? Wow. Ben seni düşmezsem var ya olmaz. Of. Seni düşmek lazımdı yani. O ben düşmem lazımdı yani. Çok güzel duruyordu. Şu kısım bakla ama. Tamam ya, sıkıntı yok. Wow. Aha. Oğlum bu ağaç neymiş öyle ya? Güzel. Şurayı da kazak ya. Ha, bir tane varmış. Tamam, sıkıntı yok. Bir tane şey var. Şunu alayım. Onları alacağım. Dediğim gibi bayağı kırka yakın şeyim var. Hepsini ekeceğim. Sonra lan görsene. Sonra şey yapacağız. Ne ismi? Ee, lan sakin. Bir şey yapmıyorum. İstediğiniz kadar dolaşın. Başka tavşan, baş, tavşana başka bir şey yok. Tavşana başka bir şey yok dünyada ya. Başka bir şey yok. Vallahi yok. Ben niye bırakacaktım bilmiyorum. Ben buna çıkmayacaktım. Çıkar mısın? Aha. Ben kılıcımı alayım. Bir şey var. Öyle bir zombi var. Yer altında mı var? Altta var galiba. Altta mı zombi? Oo. Bence buraya girmeyelim biz. Girmeyelim. Ee, sonra gidelim. Sonra girelim. Bir bayağı bir donanımlı olduktan sonra. Bayağı bir zırh mırh falan olduktan sonra gidelim. Tamam mı beyler? Evet. Sen de düş. Odunda başka bir şey yok evde. Ama aha. Gece mi oluyor? Hayır olmadı. Daha yeni dışarı çıktım lan. Olmaması lazım. Daha kömür bulmadım ben. Kömür ihtiyaçtır. Kömür her şey için ihtiyaçtır. Sadece yiyecek için değil, ısınmak için de gereklidir. Ha tabii bunda ısınma meselesi yok da. Aha! Vuuu! Abo! Oha! Oo, dude. Gelin beyler, gelin gelin. Gelin. İki demirimiz oldu ya. Çok şu anda çok sevinçliyim. Nasıl çıkacağım bilmiyorum şu anda. Atladım da ama buraya. Olmasa teleport yaparız. Eğer sıkı ee, teleport yapmam planı başka şu anda. Çıksana.
Güzel, bayağı kömür ihtiyacımızı giderecek bunlar galiba. Kömür yatağına geldik. Bayağı kömür yatağı bence, bayağı bayağı bir şey var burada. Wow. Hala devam ediyor bu kısımda. Peki. No problem. Bitti mi? Güzel. on dokuz tane mi oldu? on dokuz tane şeyimiz var. Kömürümüz var. Yok, yirmi. Ha, şimdi biz nasıl çıkacağız? Kaz çık bakayım şuradan. Tamam. Oo. Hayır, ah, atlayayım aklım düşecektim. O tarafa mı kaldı? Oha, ne yürümüşüm ben ya. Merhaba. Oğlum ben biraz tırsmaya başladım. Bak bu karanlık niye yani? Sen karanlık bir yer. Ben çıktım galiba. Çıkacak mıyım? Aman be. Şuradan kaz çık. Çok zor. Ah. Şimdi eve gidelim biz. Eve gidelim biz. Direkt eve gidelim. Ama seni yıkmam lazım. Seni yıkacağım. Çok bak ne güzel bak, ne güzel böyle alıyorsun, bitti yani. Hiç hiç şey yapman gerek yok. Aceleye gerek yok. Direkt tak diye düş. Sen kesiyorsun bir yerden. Hemen düşüyor. İşte normal Minecraft böyle değil. Normal Minecraft'ta illa şey yapman lazım. Hani bayağı uğraşman lazım. Şunları almam lazım. Belki şey yaparız. Bu odunlarla, aldığım odunlarla şey yaparım. Odun kömürü yaparım. Aha yandık. Lan bu ne lan? İyi lan. Yandaki şeyleri alayım. Daha var, yeter ya bence. Kaç tane aldım ki ben? altmış dörtlük mü var bir tane? Ciddi misin? on üç tane almışız. Al birazcık da. Kaç lira oldu? yirmi oldu. yirmi yeter ya. Ne yapacağım? Bir tane cam yapacağız yani. Bir şey yok. Yapacağımız camlar. Ne yapacağız daha başka? Hala araştırıyorum şeyde. İnternette araştırıyorum. Modlar var, araştırıyorum. Crazy Craft varsa Crazy Craft oynarız. Hani ne gibi bir mod varsa, eee sevebileceğiniz mod varsa onu araştırıyorum. Araştıracağım ve oynayacağım. Eee sizin işte eee, belki eğer işte olursa diye yapacağım. Seni düşmem lazım. Of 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 of.
Ha bir de şey. Şimdi Mobile Legends oynuyoruz. Şu videolarını atıyorum zaten şeyde, kanalda. Ee, bazı işte hileler falan olduğu söyleniyor. Yani hile varmış güya. Ama e, bu bilgilendirme, sizi bilgilendirmek için söylüyorum. Yoksa hani e, benimle alakasız bir olay yani. İşte güya hile varmış söyleniyor ama hile yok normalde. Çünkü online bir oyunda hile nasıl olur söyleyin bana. Hani, hani hile yaptın diyelim. Banlanmaz mısın yani? Ban atmaz mı sana? Bir atar ban var ya bir daha uf. Şuraya bir gün gidelim. Şuraya bir gün gidelim. Dur. Ne yapıyorum? Yanlış yere gittim. Lan yanlış yere gittim. Yanlış yere gittim. Güya şey yapacaktım, işaret koyacaktım. Diyecektim buraya gidelim sonra maden olarak bir çukur. Ee, bunları şey yapacağım. Ne zaman gideceğim? Aa, hadi açılsana ya. İşte ee, bayağı bir ekipmanımız olduktan sonra gideceğiz oraya. İşte meşale meşale onlar olduktan sonra gideceğiz de bu niye don dondu mu lan bu? Dondun mu yani? Sen bu musun? Ya hacı ciddi misin? Dondu lan. Telefon dondu. Oh, boy. Of.